Bugünkü videomuzda bulaşık makinemizin tuz bölmesi neden arızalanır? Bunu anlatmaya çalışacağım. YouTube kanalımızda bulaşık makinesi çalışma prensibini anlattım. Çok güzel bir video oldu. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü burada anlatacaklarım onlarla ilgili. Aslında bulaşık makinelerinin çalışma prensibi iyi anlaşılırsa diğer çekmiş olduğum videolarda daha iyi anlaşılır. Çünkü hep bu mantık üzerinden gidiyor. Bu arada YouTube kanalıma da abone olarak destek verirseniz sevinirim. Dilerseniz şimdi tuz bölmesinden bahsedelim. Bulaşık makinelerimizin tuz bölmesi. Şu yukarıda gördüğünüz gibi tuz ayarının yapıldığı ikinci bir bölme daha var. Üçüncü olarak da bundan pek bahsedilmiyor. Tuz bölmesinin içerisinde, yani farklı bir yerinde reçine dediğimiz makine üretilirken içine konulan bir malzeme var. Her videoda bahsettiğimiz gibi reçine fabrika üretiminde makinenin içerisine konulan bir şey. Mantık nasıl? Suyu makinemiz alıyor, bir kısmını reçinenin içerisinden geçirerek tuzla beraber reçinenin bulaşık makinesine gelen suyu yumuşatmasını sağlıyor. Bir kısmını. Diğer kısmını ise direkt şebeke suyundan çekiyor. Bu sayede iki su birleşerek makinedeki suyun istenilen sertliğe ya da yumuşaklığa erişmesini sağlıyor. Makineler için üretilen deterjanlarda müthiş bir pazar var. Çünkü herkesin evinde bulaşık makinesi hemen hemen var. Dolayısıyla bu deterjanlar üretilirken üreticiler bulaşık makinesi üreticileriyle ne kadar irtibat halindeler bilmiyorum. Fakat bu mantıkla tuzu içerisinde olan deterjan kullandığınızda ya da parlatıcısı içerisinde olan deterjan kullandığınızda su reçineye karışarak yumuşamıyor. Tuz ilk suyla beraber akıp gidiyor çünkü suyu boşaltıyor. Yani suyu aldı içerisine, boşalttı, yenisini aldı. Boşalttı, yenisini aldı. Hepsi bir arada tablet kullandığınızda tuz makinenin iç bölmesine düşerek ilk yıkama yaptığında gidiyor. Ayrıca tuzun başka bir özelliği daha var. Şimdi bunun içerisinde reçine var dedik. Araştırabilirsiniz. Her yerde aynı bilgiye rastlarsınız. Bu reçine tuzdan sodyum alıyor. Sodyumu alarak bu hazneden suyun içerisindeki sert mineralleri bünyesine çekiyor. Özellikle kalsiyum. Ve bu kalsiyum reçinenin etrafında bir tabaka oluyor. Çünkü kendi bünyesine çekti. Bu tabakayı temizlemek için makine üreticileri makineyi farklı bir şekilde işlem yapması için programlamışlar. Bu nedir? Belli periyotlarla, periyodu tam bilinmiyor. Tuzu alarak ters işlem yapıyor. Şimdi tuzu aldı, reçineye yolladı, reçine kalsiyumu çekti. Bunun tersini yapıyor. Ne yapıyor? Tuzu alarak reçineye içeriden yolluyor. Ve reçinenin etrafındaki o kalsiyumun, minerallerin çözülmesini sağlayarak reçineyi yeniliyor. Rejenerasyon diyoruz biz buna. Rejenerasyon sonucunda reçine eski haline dönüyor. Bu şekilde arada bir tuz kullanmazsanız makinenizde sürekli tablet tablet giderseniz reçine özelliğini yitiriyor. Ve etrafı kireçle kaplanıyor, kalsiyumla kaplanıyor ve bir zaman sonra o reçine artık işlevini yapamaz hale geliyor. Bana çok sorulan sorulardan birisi bu.
Tuz bölmesinde tuzum katı oldu, sertleşti. Makinem hiç tuz kullanmıyor. Şimdi bunun cevabı da aslında çıkıyor. Reçine özelliğini yitirdiği için tuzu kullanamıyor. Tuz da orada kalıyor ve sertleşiyor olabilir. Ya da tuzu kullanacak hazne tıkanmış artık, o tuz artık gitmiyor oradan. Ve burada kalıyor, katılaşıyor. Bunun çözümünün de nasıl olduğunu yine YouTube kanalımda bir videoda paylaştım. Mantık böyle olunca arkadaşlar makinemizin tuz bölmesi arızalandı deniyor. Arıza dediği de bu. Reçinenin özelliğini yitirmesi, tankın tuz yüzünden içeride kalıp biriken, katılaşan tuz yüzünden özelliğini yitirmesi ya da bu tuz ayar bölmesinin arızalanması. Buraların arızaları da çok oluyor. Ayarını yapmayı bilmeyen insanlar buraya ince tornavida sokuyor ya da eliyle çevirmeye çalışıyor. Kırıyorlar burayı. Bir de bazı tarafları dönmüyor bu. Yani şöyle aldınız, sonsuz çevirme yok bazılarında. Tık tık çevirdiniz, tık tık çevirdiniz, bu kadar. Ters tarafa zorlanınca kırılıyor orası. Ondan sonra tuz haznesi bölmesi arızalanarak görevini yerine getirmemeye başlıyor. Dediğim gibi bulaşık makinesinin çalışma prensibini anlatan videonun linkini de açıklamalar kısmına yazacağım. Çamaşır makinesiyle de ilgili çektik. O da kanalımızda mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Videoma burada son verirken YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.